Evet arkadaşlar, yeni bir oyunda daha beraberiz. Hadi başlayalım. Evet. Altınları toplayacağız. Evet arkadaşlar, ben oyunun linkini sizin için açıklamalar bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Şöyle sağ, sol, evet. Altınları topluyoruz arkadaşlar. Altınlar bize lazım olacak. Evet. Kaçma, gel buraya. Altınları ver. Evet. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, buradan giriş yapalım. Evet. Ben bu oyunu önceden çok oynuyordum arkadaşlar. Oo, çarptık. Tekrardan başlayalım. Evet. Tekrar oynamaya karar verdim arkadaşlar. Evet. Kanalımıza yeni videolar geliyor arkadaşlar. Kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Evet. Evet, az kalsın çarpıyorduk. Giderek hızlanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giderek hızlanıyor. Oo. Evet. Kaçma.
Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Oynarken biraz zorlanıyorum. Benden daha iyi oynayan arkadaşlar vardır tabi. Son anda. Olsun, gene iyi gidiyoruz şu anda. Evet. Burada pek iyi değilim ama bakalım. Oo. Alışık olmadığımız yerler. Evet. Tekrardan oynayalım arkadaşlar. Evet. Mıknatısı alalım. Evet arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş hızlanıyor. Evet. Uçağa binelim. Altınları toplayalım. Tekrar bir uçak daha. Evet.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir altın topladık bu oyunda. Bu videoların devamını çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Evet. Oo. Evet, tekrar buraya. Hep burada yanıyorum ama geçmeyi deneyeceğim bakalım. Oo, gene. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.